Evet arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde gelecek zamanın rivayeti, dil bilgisi yapısını göreceğiz. Tabii ki fiillerde ve isimlerde kullanımlarını göstereceğiz. En önemli iki formülümüz gelecek zaman eki ve rivayet eki olacak. Evet, öncelikle gelecek zamanın rivayetini anlamaya çalışalım. Burada gitmek fiilinden bir örnek verelim. Gidiyor dediğimizde gördüğümüz gibi düz bir hareket söz konusu. Gitti dediğimizde artık geçmişte kalıyor. Gitmiş dediğimizde geçmiş daha uzun bir süre alıyor. Evet, gelecek zamanın rivayetini anlayabilmemiz için burada rivayeti görelim. Gitmişti dediğimizde bileşik zamanlarda evet daha uzun bir süreden bahsettiğimizi hatırlayalım geçen derslerimizde. Evet, o zaman bileşik zamanlara bir daha bakalım. Hikaye, rivayet ve koşul olmak üzere biliyorsunuz gelecek bileşik zamanlar arkadaşlar 3 temel yapıda kullanılıyor. Evet, biz bu bileşik zamanlardan rivayet kısmına bakacağız. Rivayet biliyorsunuz temel zamanlara geliyor. Bunlardan da şimdiki zamanı A1, A2 düzeyinde görmüştük. Şimdi gelecek zamanı göreceğiz. Gördüğünüz gibi acak ve mış eklerini yan yana getirdiğimizde temel zamanlardan gelecek zaman rivayetini ne yapmış oluyoruz? Kullanmış oluyoruz. Bunun dışında hangi zamanlar var bakacak olursak, şimdiki zaman rivayeti, gelecek zaman rivayeti, belirsiz geçmiş zaman rivayeti, geniş zamanın rivayeti var. Bir de d olması gerekiyor. Evet, o da burada kullanılmıyor. Çünkü hem gördüm hem görmedim olmaz. Evet, bileşik zamanlardan hatırlayalım. Geliyormuşum, geliyormuşsun, geliyormuş, geliyormuşuz, geliyormuşsunuz, geliyorlarmış. Bu şimdiki zamanın rivayetini değil mi, gösteriyor. Örneğimizde olumsuz olursa görmüyormuşum, görmüyormuşsun, görmüyormuş, görmüyormuşuz, görmüyormuşsunuz, görmüyormuşlar şeklinde ne yapıyordu? Değişiyordu. Evet, burada lar ekinin yeri değişebilir. Evet, gördüğümüz gibi hatırladık. Bunu biz temel Türkçe'de belli bir derste, ünitede bunu görmüştük.
Tabii ki bileşik zamanlar bir tane değil, birden fazla formülü içeriyor. Tabii biz rivayete odaklanacağız. O da evet, şimdiki zaman için örnekte görüldüğü gibi. Peki gelecek zaman için nasıl olacak? Gelecek zaman için fiile arkadaşlar normal standart zaman ekimiz olan gelecek zaman ekini getireceğiz. Olumlu, olumsuz, ecek, meyecek şeklinde. Daha sonra ne ekliyoruz? Rivayet ekini, yani mış, miş, muş, müşü ekliyoruz. Tabii burada 4 varyant değil. Acak, ecekten dolayı 2 varyant olacak. 2 alternatif olacak. Burada da aynı şekilde. Evet, olumlu, olumsuz formül. Peki bu formülleri biz ne için kullanıyoruz? 1. Gelecekte yapılacak olan işleri üçüncü bir kişiye aktarmak için kullanıyoruz. Yani adı üstünde rivayet demek bir başkasının sözünü diğer kişiye aktarmak demek. Peki hangi zamanda? Gelecekte yapılacak işlerde, yani gelecek zamanda. Örneklere bakalım. Yarın ders saat 8'de gelecekmişiz. Bunu biz bir başkasından öğreniyoruz. Öğretmenin söylediğine göre, işte bu altını çizdiğimiz cümlede arkadaşlar bir başkasından bu işi öğrendiğim anlaşılıyor. Sınav zor olmayacakmış. Evet, burada aktarmayı görüyorsunuz. Bu üç cümlede aktarma anlatıyor. Ben artık ders vermeye başlayacakmışım. Evet, burada da gelecekte olan işi bir başkasından öğrenmiş oluyoruz. İkinci kuralımıza bakalım. Geçmişte yapılmak istenen ama bir türlü yapılamayan işler. Evet, burada ama çok önemli. Cümlelerde genellikle ama ya da zıtlık anlatan kısa yapılar görebiliriz. Örneklere bakalım. Alp tiyatroya gidecekmiş ama babası izin vermemiş. Demek ki yine mış zaman ekimiz geliyor ve bir sebep ortaya çıkıyor. İş olmuyor. Bakın izin vermemiş. Negatif. Evet, burası olumlu olursa burası olumsuz olacak demektir. Ya da tersi. İkinci örneğimiz, o elbiseyi alacakmış ama parası yetmemiş. Aynı şekilde gerçekleşmeyen bir iş. Parası yetmiyor, o elbiseyi alamıyor. Dün çok yorgun olduğu için erken yatacakmış ama bakın yine zıtlık var. Aniden çok sevdiği arkadaşı gelmiş. Evet. Şimdi buradan temel formülümüze bir bakalım gelmek fiilinin çekimine. Evet, kişi eklerini sıraladığımızda çekimimiz şu şekilde oluyor. Olumlu örnek: gelecekmişim, gelecekmişsin, gelecekmiş, gelecekmişiz, gelecekmişsiniz, geleceklermiş. Negatif, olumsuz yaparsak gelmeyecekmişim olur. Gelmeyecekmişsin, gelmeyecekmiş, gelmeyecekmişiz, gelmeyecekmişsiniz, gelmeyeceklermiş. Evet, burada larler ekinin yine bu şekilde standart kullandığını görelim. Şimdi arkadaşlar, peki kişi eklerini nasıl yazdık? Buna bakalım.
Ünlü uyumlarına dikkat ediyoruz. Acakmış kalın ünlüler, ecekmiş ince ünlüler için. Bakalım. Ben kişisi için mış ekimizi, rivayet ekimizi getireceğiz ve yanına kişi ekimizi getireceğiz. Evet, burada kırmızı renklerle gösterdiklerimiz arkadaşlar nedir? Kişi ekleri. Tabii ünlü uyumlarına uyumlu bir şekilde bunlar geliyor buraya. Bakalım şimdi. Evet, diğer ünlü uyumlarımız kişiler için biz, siz, onlara bakalım. Acakmışız, ecek, acakmışız, acakmışsınız, acaklarmış. Evet, burada kırmızı ekler ünlü uyumlarına göre kalın ünlüler için kişi ekleri. İnce ünlüler için de biz, siz, onlar kişi eklerine bakalım. İz, siniz, ler. Evet, diğer kişi eklerine baktığımızda olumsuz formül içinde aynı şekilde ben için ım, sen için sın, üçüncü kişi için yok. İnce ünlülerde yine im, sin yok. Diğer örneğimize bakalım. Biz, siz, onlar için ız, sınız, lar. İnce ünlüler e, i, ö, ü için bakalım. İz, siniz, ler. Evet, gördüğümüz gibi formüllerimizde ilerlemek gerekiyor. Eğer bir soru yaparsak, yani olumlu, olumsuz soru için formülümüz ne diye sorsanız cevap evet ekranda görülüyor. Soru ekine uygun şekilde acak mı, ecek mi şeklinde değişmesi lazım. Olumsuz yaparsak ma, me ekini acaktan önce yazmalıyız arkadaşlar. Bakalım. Şimdiki zamanın rivayetinin sorusuyla aynıdır. Bu önceki konularımızda şimdiki zamanın rivayetini az önce göstermiştim. Bunun sorusunu hatırlayalım. Yor muymuş, değil mi? Yor muymuşum şeklinde soruyla aynı anlamda kullanılıyor. İkincisi itiraz etme ya da şaşırma anlatıyor. Bunun için cümlenin başında örnekte gördüğümüz gibi şaşırma sözleri olabilir. Ne, olamaz, a şeklinde olumsuzluk ve şaşırma anlatan sözcükler kullanılır. Örneğimize bakalım. O da bizimle partiye gelecek miymiş? Evet, burada şaşırıyor. Ben bu sınıfta okumayacak mıymışım? Evet, bu soruda ben kişisi için şaşırma, belki de itiraz var. Bu sene müzik dersi almayacak mıymışız? Evet, yine şaşırıyoruz. Bakalım çekimlere. Gelmek fiilinin olumlu sorusu ve olumsuz sorusu örneği. Gelecek miymişim? Gelecek miymişsin? Gelecek miymiş? Gelecek miymişiz? Gelecek miymişsiniz? Gelecekler miymiş?
Gelmeyecek miymişim? Gelmeyecek miymişsin? Gelmeyecek miymiş? Gelmeyecek miymişiz? Gelmeyecek miymişsiniz? Gelmeyecekler miymiş? Şeklinde okuyoruz arkadaşlar. Örneğimize bakalım. Müdür söyledi. Biz yarın yeni bir sınıfta okumak fiili. Peki ne istiyor acaba? Evet, burada <clears throat> ünlüyle bittiği için Y kaynaştırma sesi gelecek. Acak ve belirsiz rivayet, belirsiz geçmiş zaman eki, rivayet eki gelecek. Evet, buraya da bir bakalım. Arkadaşım tiyatroya gitmek. Evet, burada da gitmek fiili biliyorsunuz. Daha önce de gördük. Olumlu formülde D istiyor. Buna dikkat edelim. Dün çok yorgun oldukları için erken yatmak. Evet, burada da ama fonksiyonu var. Onu göreceğiz. Ne? Evet, şaşırma. Hasan partiye gelecek miymiş, gelmeyecek miymiş? Evet, olumlu ya da olumsuz soru olacak. Nasıl yani? Yarın öğrenciler okula gel. Evet, burada da şaşırma anlatıyor. Evet, cevaplarımıza bakalım nasıl olacakmış. Evet arkadaşlar, biz yarın yeni bir sınıfta okuyacakmışız. Arkadaşım tiyatroya gidecekmiş. Dün çok yorgun oldukları için erken yatacaklarmış. Hasan partiye gelmeyecek miymiş? Öğrenciler okula gelmeyecekler miymiş? Evet, burada örneklerimizde formüllerimizi kullandık. Şimdi gelelim isim ve sıfatlar için kullanıma. Evet, biliyorsunuz daha önce de görmüştük arkadaşlar. Burada olmak yardımcı fiili devreye giriyor. İsimler ya da sıfatlar için biz rivayet ekinde olduğu gibi, belirsiz geçmiş zaman ekinde olduğu gibi gelecek zamanda da olmak yardımcı ekini kullanıyoruz. Bakın mesela burada örnek verilmiş. Hasta ünlüyle bittiği için y istiyor. İ ünlüsü düşüyor ve mış geliyor. Ne oluyor? Hastaymış. Kişi eki ben olursa ben hastaymışım. Bunu başkasından duydum. Şimdi gelecek zaman olursa ne olacak? Olmak yardımcı ekine acak gelecek ve çekim yapılacak. Evet, buradan şimdiki zamanın rivayetinde gördüğümüz gibi bu şekilde yazıyoruz ve gelecek zaman içinde olmak yardımcı fiilini kullanıyoruz. Bakalım birlikte arkadaşlar örneklerimize. Öğretmen söyledi, yarın saat 8'de okulda olacakmışız. Evet, bakın burada olmak yardımcı fiili geliyor. Olumlu ya da olumsuz olabilir. Tabi burada isim ve sıfat grubuna her türlü sözcük giriyor. Var, yok, ben, sen, o, bu, şu gibi birçok yapı bu formülü ilgilendiriyor arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Örneğimize devam edelim. Arkadaşımdan öğrendim. Yarınki gezide öğretmenimizin yardımcısı ben olacakmışım.
Evet, burada da olmak yardımcı fiili olumlu bir şekilde kullanıldı. Arkadaşım bu sene mezun olacakmış. Evet, bu cümlelerin ortak özelliği isim grubu cümlelerde kullanılması, bir de gelecek zamanı ifade etmesi arkadaşlar. Şimdi bir paragrafçık yaptık. Buna bakalım. A ve B ikisi konuşuyor. Merhaba, merhaba. Haberin var mı? Ali İngiltere'ye gitmek fiili. Aa, öyle mi? Evet, şaşırıyor burada. Haberim yok. Boşluk. Ne zaman git? Boşluk. Hani o Amerika'ya git. Evet, soru var burada. A kişisi söylüyor. Bilmiyorum ama Amerika'ya değil İngiltere'ye git. Boşluk. Evet, burada soru şu. Aşağıdaki cümleleri paragraf şeklinde değerlendirerek ne yapalım? Rivayet ya da ilgili zamanları yazalım dediğimizde cevap şu şekilde oluyor. A ve B konuşuyor işte, merhaba merhaba. A öyle mi? Haberim yoktu diyeceğiz. Burada belirli geçmiş zaman kullanacağız. Ne zaman gidiyormuş? Gidecekmiş, değil mi? Şimdi gidiyormuş, gelecek zaman anlattığı için gidecekmiş olarak da kullanılabilir. Evet, burada başka bir yapı var. Gelecek zamanın hikayesi. Hani o Amerika'ya gidecekti, gidiyordu. Bilmiyorum ama Amerika'ya değil İngiltere'ye gidiyormuş, gidecekmiş. Evet, burada şimdiki zaman rivayeti ya da gelecek zaman rivayetini kullanabiliriz. Neden şimdiki zaman rivayeti? Çünkü bu cümlede şimdiki zaman ama zaman kayması olduğu için, gelecek anlattığı için buraya getirebiliyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde biz gelecek zaman rivayetinin olumlu, olumsuz formüllerini gördük ve isimlerle kullanımlarına baktık. Demek ki genellikle gelecekteki işleri bir başkasından öğrenme anlatan bir yapı gördük. Sorusunda ise genellikle biz başkasından duyduğumuz konuları sorup öğrenmek için genellikle soruyoruz ve daha çok şaşırma, hayret etme ve itiraz şeklinde olumlu ya da olumsuz kullanabiliyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler.